Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bu kanalda buluşmak benim için çok değerlidir. Bugün sizlere Fahrye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni fotoğraflar getirdim. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit aşkının bu fotoğrafları sosyal medyaya düşmüş ve sosyal medyadaki insanlar bu fotoğrafları çok beğenmişti. Ben de en çok beğenilen fotoğraflarını bir video haline getirip sizlere sundum. Umuyorum ki siz de benim bu videomu beğenip like atıp abone olursunuz ve bildirimleri de açarsınız ki paylaştığım videolardan sizlerin haberiniz olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.